Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle bebekliğim düğüne gidiyor. Şu an ben de ona baş ders yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Ne yapıyorsun Nisa?
Baş ders yapacağım bebekliğim.
Ne makyajı yapıyorsun? Nereye gidiyor onlar?
Düğüne.
Onu sen nereye sürdüğünü biliyor musun ki?
Evet.
Nereye sürdün?
Kaşlarına.
Sür bakalım, hangi renk süreceksin?
Parlatıcıdan.
Hangi renk o, kahverengi mi?
Evet.
Tamam, çok bastır. Tamam, yeter o kadar. O kadar yeterli. Bakayım. Evet, Nisa makyaj yapıyor. Ben şöyle göreyim seni, göremedim. Evet.
Bunda da bunu yapacağım.
Çok bastırmana gerek yok Nisa onları. Tamam ama çok bastırıyorsun anneciğim. Ama birisi başka birisi başka mı olacak?
Evet.
Hı. Onun adı ne?
Ne?
O sürdüğün adı ne? Acıkmış o. O sürdüğün adı far. Neymiş?
Far.
Bakayım. Ama sen birini bitirmeden öbürüne niye geçiyorsun ki? Önce birisini bitirsen anneciğim.
Anne bitirdim mi? Anne olmadı bu sefer.
Ama onun bir kaşı başka bir kaşı başka renk oldu. <clears throat> Bakayım hangi renk sürüyorsun? Bakayım.
Yeşil.
Tamam. Aa, çok abarttın Nisa. Çok sürdün.
Tamam.
Birisi mor, birisi mahvetti Nisa. <laughs>
Oo.
Bu ne oldu şimdi? Şuna bakın, şuna şuna. Böyle far mı olur?
İyice.
İyice sürdün zaten. <laughs> Çocuğun suratı yeşil oldu Nisa. Nasıl bir makyaj o? Nisa mahvetti. Bitti mi işin?
Hı hı.
Tamam, şimdi sıra neydi?
Bunlar.
Ne o?
Bilmem.
Nasıl bilmem?
Bu ne? Anlamadım ki.
Aşkım o ne?
Bilmiyorum.
Neymiş o?
Ne?
Ruj.
Yoksa.
Hmm. Sonra bunlar düğüne gitsinler, gelsin sonra biz bunları banyo yaptıralım, tamam mı?
Tamam.
Kalmasın makyaj. <laughs> Evet, Nisa'nın sürdüğü ruja bakın arkadaşlar.
Aa.
Yavaş aşkım.
Kafa gitti.
Tamam, onun içinde var, bir daha almana gerek yok Nisa'cığım. Almana gerek yok anneciğim. Evet.
Sese bak abi.
Bakın Nisa nasıl sürüyor. Bakın bakın bakın. Bakın böyle bir makyaj görünmemiştir hiçbir yerde. Hmm. Nasıl güzel oldu. Ama sanki öbürünü az yaptın. Bu daha makyajlı oldu. O birazcık daha makyajlı oldu. Bakın şöyle gösterelim biz de. Bakın. Birinin makyajına bakın, birinin makyajına bakın.
Birazcık da.
Hı. Ama şunu sanki birazcık farı az oldu Nisa. Şurası az oldu.
Tamam söyleyeyim.
Ama biraz sıkı kapat anneciğim, açılmasın.
Kapattım. Azıcık daha fazlayım.
Bakayım hangi renk süreceğim? Çok bastırma, olur mu farı?
Bu sefer bunu söyleyeceğim.
<coughs> Tamam, yeterli yeterli yeterli. Nisa sulu boya değil o. Çok bastırmana gerek yok onu. Ne yaptın <laughs> Nisa? Evet.
Şuna bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Bebeğin suratına bakın. <laughs> Bak. Ama onu sen sürmüştün zaten. Bence o kadar far yeterli Nisa.
Hı.
Bunlar düğünde acaba beğenecekler bunları Nisa.
Çok olması lazım çünkü.
Çok ama sen çok abarttın. Bak bak rujları buradan akıyor. Bakın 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 rujları buradan akıyor. Bakın çikolata.
Aman.
Aynı çikolata yemiş gibi duruyorlar Nisa bunlar. Hayır, far sürülmez oraya. Tamam, biraz da şimdi aldıklarını sür.
Anlıklar nerede?
Tamam, sana şimdi bırak. Kapat farını. Hayır hayır, o değil o değil, hayır.
Ha tamam. Unuttum anne.
Kapat şimdi onu. Arkadakini al. Tut fırçanı. Açayım yardım edeyim mi? Ver.
Açacağım.
Onun açma yeri var Nisa.
Nerede?
Hı, orası. Tamam. Tamam. <clears throat> Onu nereye süreceksin?
Anlıktaya.
Yanaklarına. Bebeği eline alsan mı acaba Nisa? Hepsi karıştı Nisa birbirine. Bence yeterli, onu çok bastırmana gerek yok. Yeterli o kadar.
Tontiş olacak anahtarını.
Bunlar kimin düğününe gidiyorlarmış? Hı?
Kuyu açık.
Bunlar kimin düğününe gidiyorlar Nisa? Biliyor musun?
Arkadaşlarına.
Bebeklerin son haline bakalım mı Nisa? Bence yeterli o kadar. Bunlar düğüne gitmekten vazgeçecekler Nisa. Aynaya baktıkları zaman. Bence yeterli. Kapat şimdi onu da. Bakın şöyle yakından gösterelim mi? Bakın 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 bakın. Nisa bunlara ne yaptı bakın. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Hele bu sanki çikolata yemiş de ağzından çikolata akmış gibi bu.
<laughs>
Bak ya. Bunlar şimdi düğüne gitsinler gelsinler. Tamam, biraz sonra hemen gidip gelirler zaten. Bu tiple bunları kimse düğüne almaz. Ondan sonra ne yapacağız? Bunları banyo yaptıracağız. Temizleyeceğiz bunların bu yüzlerine. Bir daha kaldır bakayım Nisa ikisini de. Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Şuna bak.
Tamam, şimdi bunlar düğüne gitsinler Nisa.
Düğünden geldiler.
Azıcık oynasınlar düğünde ama hemen düğünden. Gelinir mi? Hemen gelinir mi düğünden? Azıcık oynasınlar.
Yani yupi he.
Ne oynuyorlar onlar? Öyle oyun mu olur? Dur şunları ben şuradan kaldırayım şimdi. Bunlar sana engel olmasın burada. Hı.
Düğünden geldiler.
Hı.
Konuşun.
Geldiler mi?
Evet.
Ama elini suratına sürme. Tamam, şimdi biz onları ne yapacağız?
Banyo yapacağız.
Ellerim mahvoldu değil mi? Tamam, şimdi biz onları banyo yaptırmaya gidelim o zaman.
Tamam hadi.
Hadi gel. Evet Nisa, banyo zamanım şimdi.
Evet.
Tamam, şimdi onları sana oraya koydum. Onları şimdi şampuan dökelim.
Hadi anneciğim.
Ama şimdi sana dökemezsek ben dökeyim, bu birazcık ağır ya.
Evet.
Şöyle. Bir tane de şuna. <laughs> Bir tane de şuna. Heh. O musluğa geldi Nisa. Tamam, az bir şey ben ıslatayım onu. Az bir şey ıslat. Islat az bir şey. Tamam. Güzelce yıka bakalım. Sonra kıyafetlerini yıkayacaksın. Bak kıyafetlerini çıkardık, orada duruyor. Saçlarına şimdi gerek yok. Toka var. O tokayı sonra çıkaracağım ben. Hadi önce makyajlarını temizle onları.
Temizliyorum işte. Anne.
Ben temizlemedim ki aşkım.
Vücudu.
Bak onun ruju kalmış hala.
Şey şöyle gitsin. Düzgün geldi babişkom. Babişkom dedim.
Bakayım suratını temizlendi mi onun makyajları? Birazcık ağzında kalmış. Öbürü? Öbürü temizlendi mi Nisa?
Durun temiz.
Onun da ağzında var hala.
Azıcık sen şampuan döker misin? Saçıma.
Saçına mı?
Ha.
Ama onun saçı bağlı.
Bir şey olmaz.
Ben şu yüzüne dökeyim. Yok, yüzüne dökeyim, elini alırsın.
Anne. Tamam.
Şu azıcık şuraya damlatayım. Çok oldu birazcık.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Düzgün yıka anneciğim. Hadi yıka, durulayalım, sonra kıyafetlerini yıkayacaksın daha onları. Temizleyince söyle bana, temizlendi mi? Sabun kalmasın. Bunların gözleri yanmadı mı Nisa?
Yok.
Tamam, yaptığını şöyle kenara kaldır. Bak mesela yok, şuraya koy istersen. O kıyafetlerini at içine. Islansın, kıyafetlerini yıkayacağız ya. Çünkü onlar düğünde çok terlemişler. O yüzden kıyafetleri kötü olmuş. Yavaş, saçından su akıyor, dikkat et. Tamam. <clears throat> Bence yeterli. Aa, saçından su akıyor bunun. Nisa, Nisa, Nisa. Aa, bak hala köpük var bunun saçında ama neyse.
Anne bunu her köpük kalmış.
Sen bırak içine, ben dökeceğim.
Al.
Getir. Tamam.
Ece.
Tamam yeter, onu böyle birbirine sürt böyle. Ama suyumuzu kapat, suyumuz boşa akmasın. Yap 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 daha çok.
Köpük olmadı ki.
Olacak şimdi, sen yap. Azıcık ıslatalım onu, getir. Bir tane ıslat, tamam. Şimdi yap. Ama tek tek yıkasan daha temiz olmaz mı Nisa? Ha? Bak nasıl oldu, gördün mü? Ha, şimdi önce birisini bırak anneciğim. Önce birisini bırak Nisa.
Birbirini çarpıyorum yani bence.
Biri yıkanmadı da biri yıkanmaz. Onu yıka. Bak bak bak, köpüklere bak. Hani köpük olmamıştı bunlar?
Çok
Ne kadar güzel koktu değil mi? <clears throat> Önce birini, hayır bırak, kapat suyu şimdi. Şimdi onu kenara koy, öbürünü yıka. Sonra beraber durularsın. Tamam yeter bence o.
Nasıl köpük köpük?
Hayır açma suyu, kapat suyu şimdi. Öbürünü yıkamadın, öbürünü yıka önce. Onu bırak kenara, şuraya bırak, şuraya koy şuraya. Tamam, şimdi öbürünü de yıka. Sen elbiseyi mi yıkadın, ellerini mi yıkadın, kollarını mı yıkadın? Elbiseden başka her yeri yıkadın Nisa. Bak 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 yaptığına bak.
Tamam mı? Oldu mu temiz? O nasıl koktu peki?
Güzel koktu.
Tamam bak köpük daha buraya kadar geldi Nisa. Buraları ıslatma. Üstün ıslanır yoksa. Tamam ben aç şimdi.
Hepsini yıkayayım mı?
Yıkadın ya onları az önce.
Hepsini yıkayayım.
Ama yıkadın zaten onları az önce.
İşte hepsini yıkayayım.
Ha durulayacaksın. Hayır oraları ıslatmıyor. Aşağı dökülür sular.
Saç boyuyor.
Önce sen kolunu temizle be. Kolunu temizle. Köpük var kolunda. Elinle, elinle. Elinle Nisa. Bak kolu, bak aşağı su akıyor. Tamam hadi hasta olacak çocuklar hadi. Hemen durula kaldıralım. Anneleri kızar bize yoksa. Tamam. Koy şimdi bunu kenara. Tamam.
Ay çok iyi geldi.
Evet. Bakın arkadaşlar Nisa bunları böyle tertemiz yaptı. Biraz bu ayakları falan niye kaymış Nisa? Hah. Şöyle elleri ayakları hep kaymış. Nisa bunları biraz yamultmuş olabilir. Bakın tertemiz bir şey oldu. Biraz bunun ağzında kalmış ama sonra ben sonra hallederim. Tamam bence suyumuzu kapatalım artık yeter.
Ama
Hadi kapatalım giydirelim onları.
bak
Elbiseleri kurutalım hemen giydirelim tamam mı? Yeter Nisa. Biz bu elbiseleri yıkayalım, kurutalım, sonra giydirelim arkadaşlar. Birazdan geliyoruz. Ne diyor? <laughs> O banyo yaparken konuşuyor yani senin gibi Nisa, farkında mısın?
Konuşmuyor.
Konuşuyor bak bu da konuşuyor. Bak.
Konuşmuyor bak.
Tamam hadi biz elbiseyi kurutalım bunları. Sonra giydirmeye gelelim hadi bakalım. Evet bebeklerimizi giydirdik.
Evet.
Bakalım Nisa bebeklerine. Temizlenmiş mi? Suratlarını yaklaştır bakayım. Ya da sen dur ben yaklaşayım. Bakın. Bu böyle temizlenmiş. Bu da böyle temizlenmiş. Bak mutlu olmuşlar. Gülüyorlar bebekler. Ellerine sağlık Nisa'cığım.
Bakayım anne.
Yok sen şimdi biraz sonra bakarsın. Tamam. Bebekler bugün çok mutlu oldular.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bebeklerine bize el sallar mısın Nisa?
Görüşürüz.
El sallasın bebeklerimize.
Tamam.
Eyvah. Çocuk düştü. Kaldırsana yerden şunu. Bak bak bak. Aa, yüzünün üstüne düşmüş hem de. Kaldırır mısın onu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, ağlayacak şimdi. Hı, kaldırdı Nisa onu.
Görüşürüz.
Hoşça kal Nisa'cığım. Hoşça kal bebekler. Görüşürüz arkadaşlar.
Bebe.